ICT Medya TV'den herkese günaydın. Ben Zeliha Sude Sönmez. Sabah gündemiyle sizlerleyiz. Instagram'da yeni güncelleme ile birlikte kullanıcılar ilgilenmediği ya da beğenmediği yorumlara karşı kullanabileceği bir dislike seçeneğine sahip olacak. Kocaeli Üniversitesi'nden 28 öğrenci kamikaze drone tehdidine karşı sistem geliştirdi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle 2017 yılında kurulan Kılavuz Koustech takımı ürettikleri silahlı insansız hava aracıyla geçen yıl TEKNOFEST Adana kapsamında düzenlenen Savaşan İHA yarışmasında birinci oldu. Yapay zeka modeli ChatGPT'nin geliştiricisi OpenAI firmasının Amerika Birleşik Devletleri milyarder ve sosyal medya platformu X'in sahibi Elon Musk'ın satın alma teklifini reddettiği bildirildi. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, satış ihalesini Baykar'ın kazandığı İtalyan havacılık devi Piaggio Aerospace'in P180 uçağını kullandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Japonya'ya gerçekleştirdiği resmi ziyaret kapsamında Altes Veliaht Prensi Akishino ile görüşecek. Orta Doğu'da Barış Perspektifi ve Türkiye başlıklı konferansta konuşacak. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Parti Genel Merkezi'nde Merkez Yönetim Kurulu toplantısına başkanlık edecek ve Gelecek Partisi'ne ziyarette bulunacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, yeteneğe dayalı kalkınma temasıyla düzenlenecek 3. İstanbul İnsan Kaynakları Forumu'na katılacak. Türkiye İstatistik Kurumu geçen yıla ilişkin yaşam memnuniyeti araştırmasını ve Ocak ayına yönelik tarım ürünleri fiyat endeksini açıklayacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası geçen yılın 4. çeyreğine ilişkin ticari gayrimenkul fiyat endeksini duyuracak. Hazine ve Maliye Bakanlığı devlet tahvili ihalesi düzenleyecek. Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar, Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı konferans salonunda düzenlenen Bilim İletişimi Ofisi Üniversiteler Buluşması'na katılacak. ICT Medya TV'den sabah gündemiyle sizlerleydik. Gün özetiyle görüşene dek hoşça kalın.